Evet arkadaşlar, selam, ben Muhammed Eyüp Ekinci. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'ta hani Supercell duyurmuştu, sekiz on bir Eylül arasında ücretsiz ödüller dağıtılacakmış. Yani dağıtıldı da zaten. Bakalım dükkanımızda ücretsiz bir tane mega kutu varmış. Hemen hızlıca onu açalım İsterseniz. Hadi bakalım, hızlıca açalım şu mega kutuyu. Evet, Supercell ekranı eskisi gibi donmuyor yani. Dün bayağı donmuştu. Şimdi donmuyor artık telefon. Evet. Bakalım mega kutumuz. Aynen. Burada galiba. Lan telefon neden dondu lan? Lan dükkanı aç. Heh. Evet. Burada. Lütfen güzel bir şey olsun lütfen. Hadi bir altı yedi yazarsan. E nerede? beş yazdı. Lanet olsun. Lanet olsun. beş yazdı. Bari güzel, bari güzel güç puanları ver lan. Of ya. Keşke güzel şeyler yapsaydım. iki yüz. O da. Ne yapalım? En azından altınımız yükseldi. Altın da iyidir. Bir maç mı oynasak acaba ya? Görevlerimize hemen bir bakalım. Ya ben maçları sonra yaparım. Yani bugün on altı bin oluyorum, evet. on beş bin yedi yüz elli dört kupamız şu an. Evet, bugün on altı bin kupa oluyorum. Yarın on altı bin kupalı ödülümüzü de alacağım. Yani hadi ben bugün video sonrası da alabilirim. Bilmiyorum, o kadarını bilemiyorum. Evet arkadaşlar, dün bir yüz kupaya çıkarmıştık. Yani o kadar şey oynamadım Brawl Stars. iki yüz kırka kadar çıkardım. Veya bugün üç yüz dört yüz kupa yapacağım onu. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.